Size çok çok güzel, hakikaten çok güzel bir yemek yapacak. Çünkü mutfağı çok seviyor, yemek yapmayı çok seviyor. Ben de bugün onun yanında havalı havalı çıkayım diye gözlükle çıktım. Ne yapabilirim dedim bu dünya dünya yakışıklısının yanında.
Yaxşısı bizə.
Ya Suna dedim, gözlükle çık ki havalı ol yanında, sönme dedim. Ama çıkarıyorum gözlüğümü. Hoş geldin canım Rüstem.
Xoş bulduk, xoş.
Şimdi yapılışına geçiyoruz. Evet, sendeyiz Rüstem. Malzemelerimiz neler?
Bu gün bişirəcəyimiz yeməyin məhsulları somon balığı, xırda, xırda pomidorlarımız, dondurulmuş ıspanaq, kərə yağı, parmezan pendiri rəndələnmiş, e, hardal tozu, istiot, duz, sarımsaq və krem.
Hı hı. Ne diyorum beraber. Evet, sarımsağımızı bir kenara alalım.
Duz, duz vuracaq.
Rüstemciğim karabiberini vereyim.
Karabiber üstünə.
Önce. Ve biraz hardal tozu. Şimdi aynı şeyi diğer yüzüne de yapıyoruz. Şimdi bunları da yaptık ve neye geçiyoruz?
Vəsə.
Artık kızartma faslına geçiyoruz.
Pişirməyə.
Bak, bak cos. Malzemeyi bunun içine koyuyoruz. Şimdi sırasıyla Rüstem sarımsak,
Ağ reyhanı e, qatdım yeməyimizə, əlavə etdim.
kremayı ekledin. Şimdi parmesan peynir ekliyorsun.
Bu dəqiqə parmezan pendirimizi əlavə edəcəm.
İstəyinizdən asılı olaraq ə, biz bizim yeməyimizə, məsəl üçün mən sevirəm, ağ çaxır əlavə etdim və üstünə də limon. Limon mənim ən sevdiyim tərəvəz. Tərəvəz gedir o, yoxsa nə?
Terevez, evet terevez gider ya.
Tərəvəz.
Ne yapıyorsun? Onları öyle yerleştiriyorsun, okey.
Onları yerləşdirirəm bir-bir yanına, sonra inşallah götürəcəm o biraz pişəndən sonra sıxacam ətraflı.
Süper.
Mak makaronumuzu bişirir, suyunu atdıq artıq.
Ne yapıyorsun? Hı hı.
Biraz duz, duz əlavə etdik.
Evet, şimdi Rüstemciğim makarnamızı da yaptı, balığımızı pişirdi. Hakikaten muhteşem yaptı. Canım, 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 dünya güzeli, dünya yakışıklısı. Hakikaten dünya yakışıklısı. İyi ki geldin. İyi ki seni tanıdım. Mutfağıma büyük bir enerji ve büyük bir renk verdin. Buna kalbimden söylüyorum Rüstem. Çok da güzel yemek yaptın. Ve bir daha gelmeni istiyorum.
İnşallah siz çox sağ olun ki, yəni bu gün bu gözəl proqramımıza məni dəvət etdiniz.
Canım.
Ə, həqiqətən də, yəni bu gün bizim burada gördüyünüz işləri, yəni izləmək istəyirsinizsə, zəhmət olmasa
Suna Kasımoğlu
sayfasında YouTube-dan izləyin.
YouTube'dan. Ama önce sen izleyeceksin.
Təbii ki. Mən sizi, mən sizi zaten izləyirəm.
Tamam. Canım çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Var.
Çok teşekkür ediyorum Rüstem. O zaman Suna gibi bıy bıy yapalım mı? Sizi çok seviyoruz ve bıy bıy.
Sizi çox seviyoruz. Bye bye.
<laughs>
You wake up, she's always gone, gone, gone. In the night, she hears him calling. In the night, she's dancing to relieve the pain. She'll never walk away. I don't think you understand. In the night when she comes crawling, dollar bills and tears keep falling down her face. But she'll never walk away. I don't think you understand.